Merhaba değerli izleyiciler. Burası milattan önce 12.000 yıla, 12.000 yıl önceye ışık tutan
Rehberimiz orada bak.
Göbekli Tepe kazı alanı.
Bizim köydeki yıkılmış ahırlar gibi.
He lan yıkıntı aynı onu. Şu ne ki şu taşlar?
Şu tarihe bakış açına bak ya. Ayıp ya.
Böyle bir vallahi bizim köyün şey eski duvarlar.
Nasıl düşürdüm ama?
Bizimkiler de böyle örüyor.
Vallahi
Duvarı böyle örüyor.
Kurttepe'de dedemin yanında bir ev var. Şeyin, onun adı ne?
Kırmızı Mehmet'in mi?
Yok.
Motorcu Mehmet.
Kör Ali'nin evi. He.
Murat Hocam, bura daha önce bunu yıllar önce çoban buradaki kazılar, bir şeyler kazarken bulmuş.
Hmm.
Buradaki taslarını valiliğe bildiriyor.
Burayı.
Vali o zamanlar hiç oralı bile olmuyor.
Oralı bile değil.
Aradan 8-10 yıl geçiyor neyse bir Alman araştırmacı, tarihçi diyelim, arkeolog geliyor, kazılar yapıyor.
Hmm.
Buldukları bu bulgulara bakarak diyor ki hayret diyor ya. 12.000 yıl önceye ait olduğunu.
Hmm.
Oradan var ya.
Ondan sonra ha
Yani en eski olarak bilinenden daha önce.
Bir de hani peygamberlerden daha önce
hatta
Evet.
diyor.
Evet.
ya bunları Türklerle de ilişkilendiriyorlar hocam.
Bir kısmını da açmıyorlar zaten. Bir kısmını işte özellikle Alman ve İngilizlerin izin vermediğinden dolayı kazı işleminin durduğu söyleniyor. Yani çok sıkıntılı işlerin çıkabileceği.
Ya zaten var ya işin ilginci tabii.
Medeniyetin olduğu daha önceden.
Göktürk abidelerini bulan da yabancı.
Aynı şey gibi.
Ha, değil mi? Aynen öyle.
Thomson.
Thompson,
Genelde niye hep yabancılar?
Thomson evet.
Danimarkalı herif. Danimarka.
Danimarka'da ben Thomson.
O şey Mısır piramitlerini bir türlü açıklayamadılar kimse niye? Burayı da açıklayamadı.
Yöntemdeki teknolojiyle yapamıyor. Adamın nasıl yapıyor?
Onu. Bir de şey yok. İş yok, şey yok. Anla diyor.
Evet sayın seyirciler, bu görmüş olduğunuz taşlar milattan önce 12.000 yıl önce, 2000 yılda buradan yaklaşık 14.000 yıl önceki taşlar. Buradaki figürleri görüyorsanız taşların üzerinde.
Biraz daha eskiden şurada dökülecek, yani düşecek ki açmıyorlar. Baksana şunları sağlamlaştırmışlar. Düşmesin diye. Çoğu şey.
Evet. Hocam bura biraz da yerleşim alanına da benziyor. Yani mezar gibi de
Yani ama bak mezar taşları gibi. Baksana hep mezar. Bak bak.
mezar taşlarına da benziyor. Şimdi buradaki mezar taşlarına bakıp buradaki figürlere bakarak Orta Asya'daki o Orhun abidelerindeki hani onlar da balbalların üstüne hayvan figürleri oluşturuyor ya.
Türklerinki. Evet. Evet.
Onlarla bağlantı kurup buradakilerin Türk olduğu düşünülüyor.
Ha, işte onun için açtırmıyorlar ya.
Ve Türklerin çok ileri bir medeniyet oluşturduklarını söylüyor.
Yani yaşadım.
Bunu gizliyorlar. Onun için burayı fazla gündeme getirmek istemiyor yabancılar.
Özellikle yapmıyor. Oysa şu 12 bin yıl önceki diyor ya.
Evet.
Belki daha fazladır bizim yani biz. O medeniyet nasıl varmış baksana 12 bin yıl önce.
İşte
Şimdi düşünün belki de bir kıyamet koptu.
Hocam Göbektepe ile Türk tarihi yeniden yazılıyor diyor.
Olabilir.
Özellikle Anadolu. Hani biz Türkler Malazgirt Savaşı'nda Anadolu'ya geldi diyor ya.
Buradan girdik diyor ya, yok hikaye diyor.
Ondan çok önce Anadolu'ya gelmişler ve çok ileri medeniyet oluşturmuş Türkler. Yani Türkler göçebe hayvancılıkla uğraşan
Doğrudur. Evet.
bir millet değil sadece.
Baksana şuralarda çıkanlar. Bu kadar kalıyor mu acaba?
Onun için buranın gizlendiği söyleniyor ya, bilmiyoruz.
Bu burada kalacak mı acaba böyle? Yoksa devam edecek mi acaba? Gazı diyorum yani. Bu gazı mesela burada devam edecek mi böyle?
Şimdi hocam burada kazılar da ilerlemesini de istemiyorlarmış bazılar. Kültür Bakanlığı mı ne?
İstemezler. Hele bunlar hiç istemez.
Şu anda durduruldu diye biliyorum ben. Yani öyle bilgiler ortaya çıkıyor ki korkuyorlar yani.
Ne olacağını düşünüyorlar.
Ne olacak diye, evet.
Şuna baksana ya. Sanki şuraya geçi girmiş gibi.
Bu manası taşlar benzemiyor ya.
Bu taş ananas taşına benzemiyor. Şunlar benziyor, şunlar. Şu dikililer var ya. Öbürleri normal taşa benziyor. Bizim dağda taşta bulduğumuz.